Erdoğan'a niye jammer çalıştırılıyorsa bu Cumhurbaşkanına, geleceğin Cumhurbaşkanına da ondan jammer çalıştırılıyor arkadaşlar. Erdoğan neden korkup jammer açtırıyorsa biz de ondan korkup jammer açtırıyoruz. Çünkü Erdoğan'ın koruma ekibi de terör örgütlerinin saldırısına karşı sinyal kesici kullanıyor. İmamoğlu'nun koruma ekibi de sinyal kesici kullanıyor. Erdoğan da yasa dışı dinlemeden endişe ediyor. Ekrem Bey de yasa dışı dinlemeyle ilgili ekibinin tedbir almasını devletin verdiği eğitim ve talep gereği yerine getiriyor. Bundan sonra meydanı boş bulup da her taraftan yalan atmasınlar. T R T Genel Müdürü'ne söylüyorum. Bir televizyonculuk işi yapacaksanız on saniyelik görüntüyü otuz iki dakika yalan beyanlarla, elinde çubuklarla orada tartıştırmak yerine gel dünyanın reyting rekorunu kıralım. Burada yapılacak yargılamayı T R T'den canlı yayınlayın. Yalan soruları da duyalım. Aslan gibi cevapları da millet görsün. Var mısınız?